Ee, yaz aylarında güneşe uçmak isteyen sinek pencerenize gider, cama vurur, geri gelir. Bir daha gider, bir daha vurur, bir daha geri gelir. Bu sürekli devam eder. O sinek halinle bu idealinden vazgeçmezken, o iradeyi gösteriyorsa, biz insan olarak karşımıza ilk çıkan engelde kararımızdan vazgeçmememiz lazım.
O iradeyi gösteriyorsa diyorsun.
Kentlerimizdeki belediyeler, başka kurumların başındaki yöneticiler lütfen içlerindeki kartalı bir dışarıya çıkartsınlar. Bir dik dursunlar. Bir vizyon ortaya koysunlar ve onun da gereğini yapsınlar. Önlerine,
Yaşanabilir kentler istiyoruz.
onun o doğrultuda önlerine çıkartılan engelleri de mazeret kabul etmeyip en azından güneşe uçmak isteyen sineğin iradesini gösterip sürekli tekrar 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 mazeret kabul etmeden denesinler.
Tabii ki. İradesi kadar, evet.